Merhaba arkadaşlar. Best Gamers T R'ye hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bu videonun bir vlog olacak. Ee, kendimi tanıtacağım. İleride ne yapacağımızı söyleyeceğim. Ee, kendimi tanıyayım, e, tanıtayım. Adım Mehmet, soyadım Buçukoğlu. iki bin dört doğumluyum. Ee, bir kız kardeşim var. Ee, Çift Havuzlar Ortaokulu'na gidiyorum. Falan filan. Ee, ileride yapacaklarımız ise e, Minecraft Survival çekeceğiz. Sade Survival, modlu Survival çekeceğiz. Rastgele oyunlar çekeceğiz. Happy Wheels çekeceğiz. Çekeceğim. Hexxit çekeceğim. Arkadaşım Altan e, Tekkit çekecek. E, şey bu vlog biraz e, kısa olacak. E, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayınız arkadaşlar.